Bolu şehri biraz daha Boluspor'u farkına varmalı. Sizin aracılığınızla da tüm Boluluları biraz daha Bolusporlu olmaya ve buraya destek vermeye davet ediyorum. 33 yıl olmuş Boluspor Süper Lig'den uzaklaşalı ve 18 yıldır bu ligin gediklisi olmuş. Tabii kolay şeyler değil. Şimdi iki ayaklı bir maç oynayacağız ama gene iç sahada oynayamayacağız. Bir tarafsız saha, bir de rakibimizin sahasında oynayacağız. Hep negatif başlıyoruz ama pozitif bitiriyoruz. Buraya da pozitif geldik, pozitif gidiyoruz. Oyuncularımı canı yürekten tebrik ediyorum. İnşallah sonu da iyi olur. Respect. Bence bir kere 33 yıl güzel bir hikaye, anlamlı buluyorum. Tabii stadın olmaması, ben birçok şehir geziyorum. Çok daha küçük ilçelerde statlar görüyorum ve 60 yılından beri Bolu'ya stat yapılmamış. Bunu çok anlayamıyorum. Tabii stad olmadan Süper Lig'e çıkacak Bolu ama herhalde yaparlar diye umut ediyorum. Biz profesyoneliz. İşimiz çalıştığımız kulüpleri başarılı yapmak. Nereye götürmemiz gerekiyorsa, şartlar neyse oraya götüreceğiz. Sonra Bolulular takımlarına sahip çıkacak. Ben stat yapamıyorum. O yüzden de diyorum inşallah Boluspor Süper Lig'e çıkar. Zor bir yolculuk. İki maç ve bir de final eğer kazanırsak, bilemiyorum Bandırma'yı. Sonrası da bir final var. Kazanırsak bence çok güzel bir hikaye. Çok anlamlı. Belki de Türk futbolunda çok örneği yok. Bu ayla beraber 5 olacak herhalde. 5 aydır çünkü Şubat ayından beri. Ben hiç iç saha maçı oynamadım. Bir tane Ahmet maçı oynadım geldim. 2 gün sonra zaten oydu. Onu da çok oynamış saymıyorum. 5 aydır sahası olmayan bir takım ayakta kalıyor, mücadele ediyor. Bu çok bence kendi adıma söylemiyorum. Kimse yanlış anlamasın. Oyuncularım için söylüyorum. Çok karakterli davranıyorlar. Kulüp başkanımız çok özverili. Tek başına ayakta kalmaya çalışıyor. Yönetici arkadaşlarımız öyle. İnşallah bu hikayenin sonu iyi biter diye hayal ediyoruz. Stat yok, paramız yok ama hedefi olanın bahanesi olmaz.